Alo.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Aa.
Taraftar
Hey, my name is Ümit is the Bubble Man, the best in the world oğlum. Amını siktimin orospu çocuğu.
Bu niye gözükmüyor peki ekran yakalamada?
Ne bileyim.
Hah şimdi gözüküyor tam. Dur niye gözükmüyor lan harbi? Hah gözüküyor tam. 4-2 ya. Orospu 2 avans 4'te bir de. Ananı avacını sikeyim. Pepe. Kanka hazır ver artık amına. Yürü hazır ver artık.
Sayın yolcularımız, Yenikapı bu yöndeki son istasyonumuzdur.
Ne oluyor kanka?
Marmaray ve M1 Yenikapı Kirazlı Atatürk Havalimanı metro hattına geçmek isteyen yolcularımızın Yenikapı istasyonunda aktarma yapmaları gerekmektedir.
Allah Allah. Kanka şimdi ben kendime bunu alıyorum. Sana bunu veriyorum kanka. Fransa milli takımısın artık sen. Mavili forma anlamda. Ses efekti.
İstasyon Karadeniz Mahallesi.
Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün PES'te Yorumba
Burada maç günü havası
Ya amına kes.
bu arada Yorumba dediğim bu.
gerçekten çok özel.
Bu arada ünlüyüm ya bir amma.
Sıradanlığa hiç yer yok.
Evet arkadaş 200 abone.
Aksiyon başladı bile.
Bu lavuğun kanalı da aşağıda bırakacağım.
Değilim daha ya.
Oo!
Beşiktaş'ı işte
Beşiktaş Beşiktaş'a karşı.
Bir de oyuncunu aşağıda bırak.
hepimizin görmeye geldiği her
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Beşiktaş'ın golü.
Bu golün altına kalacağım.
Hadi hop.
Ben maçı kazanamam belki.
Maçı kazanamam belki. Maçı kazanamam.
Ortada.
Mbappe'nin o gol neydi peki?
Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti.
Harbi ama.
Peki bu sakinliğe ne diyeceksin?
Götten sek.
Videoyu aç.
Hiç bekle.
Kalecinin dik durarak baskı kurmaya çalıştığını hep birlikte gördük ama
Ya videonun önce iki el oynadık. İkisini de siktim. Videoya başlayınca bak şey oldu
İlk maç
metotları hiçbir işe
yine.
5-1'di bu arada.
yaramadı.
SS'ini alabiliyorsam alıp koy.
Kaleyi deniyor.
Ananı satayım.
Tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli.
Hop hadi bak.
İnanılmaz bir farkındalık.
Ananı satayım. Ne yapıyorsun yarram? Hemen şuta basıyor.
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Önce amına koyayım. Hemen koca bir kaşık salata.
Bir balığı anlat önce dayı yani.
Önce bir yemeği ye amına koyayım.
Beşiktaş.
Ondan.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken
Oh ananı satayım.
Rafa Silva.
Rüdiger. Masuaku. Ah lan kanka bu Rüdiger de Masuaku'ya benziyor biliyor musun? Eski anılarım canlandı aklıma.
Ama
Oy! Oo Messi sek! Oo Messi! Ananı
Messi.
Çesi.
kanka götünden sikti ki oyun. Svensson niye kartladı?
Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
bak durduk yere kart çıkarttı gene. Vallahi monitörü yumruk attı. Neden kanka adam kornere çıktı diye
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Neden der?
ben niye kart yedim?
Çok güzel okudu.
Messi!
Bulursa bir şans doğabilir.
Kaleci taşıyor tamam.
Kasala! Mal mıyız abi peki?
Dışarı çıktı ama ya.
Ananı sikeyim.
Son vuruş.
Ananın abi sakin ol.
Takım arkadaşını yolladı.
Onu satayım.
Şut şansı. İşte
Ananı orospu çocuğu kaleci oynatıyor.
De Bruyne.
Ananın amını oynat ya. Hiç demezdim böyle bir şey.
Sıyrılabilecek mi?
Ananı sikeyim.
Büyük bir Mbappe.
Tarih fırsatı kaçırıyorsun Kemal.
Taarruz emrini ver.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Güzel bir olmadı.
Messi! Aa!
Güzel. Kaleci rakibi işte şu.
Teşekkür ederim.
Malım.
Uhu!
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Ananı. O ne? O ne?
Güzel sıçra.
Bu ne?
Güzel oynadılar.
<laughs>
Kanka Trivela attım pası gene bak fark ettim mi?
Ceza sahasını doldurmayı başardılar.
Kanka sikeyim.
Bilmiyorum ya.
Götten yiyorum hala trivel attım diyor. Koy elini vicdanına. De ki insafım.
İnsafın kaldıysa bırak beni de gideyim.
O ne?
Enfes iyi vurdu.
Rafa!
Gol!
Rafa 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 gol sevinci yap.
Beşiktaş'ın bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hoca değişiklik yapsak ya dur ya bir.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Hoca kornere atsana.
Vites yükseltiyor. Lionel Messi.
Aa! Aa!
Bir hamle. Hoca savunma takviyesini gerçekleştiriyor.
Hoca savunma tak. Hoca.
Bir gol daha yemeleri facia oldu.
Oy! Aa!
Sayısı artıyor.
Gene mi korner?
6. korner bu.
Ananı ne yapıyorsun orası reçel?
Muleka. Ah!
Öleceksin amına koyayım ya.
Kariyeri bitirdim.
İkinci bir hayananın amına. Ah.
Senin ananı sikeyim.
Müthiş
Woohoo!
Senin amına koyayım evet.
Kylian Mbappe.
ağlarda. Evet, skor yeniden eşit.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Biz hala mı eşitiz? Hop. Ya sus spiker ya, ne konuşuyorsun? Anladın sen.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Siktir amına kodum.
<laughs>
Gol! Beşiktaş'ın golü.
İnan çok güzel geceydi.
İşte bu.
Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Biraz sayı gelmesek.
Geldin ömrüm
Evet diyorlar, savunmanın da hatasını
Şu amına koyayım.
Daha yavaş, daha yavaş amına, daha yavaş.
Orospu çocuk oyunu soğutuyor ya.
Kai Havertz. Riskli bir pas.
O ne?
Ve müdahale geliyor. Rafa Silva. Şimdi Neymar. Fırsat yaratmayı başar. Bitirebilecek.
Ananı sikeyim.
işte inanılmazdı.
Tık. Ah.
İnanılmaz. Açık bir faul.
Ya bir şey yok orospu yok. Top bendeydi ya. Aa, ooo.
Direkt kırmızı geldi. Diyor. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor.
Kanka siktir git, o ne ya? Hadi hadi.
Şut şansı.
8 mi? 8 oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, karşı teknik direktör kaçtığı için maç sonrası. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle videoyu istiyorsanız istemiyor çünkü daha böyle video gelmeyecek.